Şu an Büyükşehir Belediye'miz bir bölü yüz binlik çevre düzeni planı çalışması yapmakta. Buradan çıkaracağımız kıymetli sonuçları üst ölçekli planlar açısından da bir bölü yüz binlik çevre düzeni planlarına bunları taşımak açısından da kıymetli olduğunu düşünüyorum. Hep birlikte güzel bir çalışma olacağını tekrar düşünüyorum. Çalıştayı Gölyazı Mahallesi, Uluabat Gölü ve Uluabat Havzası'nın çok yönlü değerlendirmesi amacıyla düzenlemiştik. Bölge tarihsel, kültürel, doğal ve sosyal nitelikleri bakımından ulusal ve uluslararası ölçekte korunmalı ve önemli bir miras alanı olarak değerlendirilmelidir. Roma döneminden bugüne ulaşan arkeolojik kalıntıları, sahip olduğu özgün ekosistem ve yerel yaşam biçimleriyle Gölyazı çok katmanlı bir yerleşim karakterine sahiptir. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Ramsar alanı ilan edilen ve aynı zamanda birinci derece doğal sit statüsüne sahip olan göl, uluslararası ölçekte korunması gereken nadir sulak alanlarından biridir. Uluabat Gölü, bölge halkımız için tarım, balıkçılık ve turizm faaliyetleriyle hem ekonomik hem de kültürel bir yaşam kaynağıdır. Tüm bu değerlerin yanında gölümüz bugün su seviyesinin azalması, kirlilik yükünün artması, sediment birikimi ve sazlık habitatların tahribi gibi çevresel tehditlerle de karşı karşıyadır. İşte biz bu gerçekleri yok saymadan günü kurtaran değil, kalıcı ve katılımcı çözümlerle bu kıymetli alanı korumayı amaçlıyoruz. Nihai hedefimiz Gölyazı'nın doğal ve kültürel değerlerini korurken bu değerleri yerel kalkınmanın ve yaşam kalitesinin bir parçası haline getiren uzun vadeli, gerçekçi ve sürdürülebilir bir strateji oluşturmaktır. Peki bu çalıştayda biz neyi hedefliyoruz? Birincisi, kültürel ve arkeolojik mirasın korunmasını hedefliyoruz. İkincisi, ekolojik dengenin korunması ve sulak alan yönetimi. Üçüncüsü, kırsal kalkınma, tarım ve kooperatifçilik. Çalıştayımızın dördüncü hedefi, sürdürülebilir turizm ve mekansal planlama. Nilüfer Belediyesi olarak bu süreci yalnızca bir çalıştay olarak değil, aynı zamanda uzun vadeli, çok aktörlü ve yerel yönetim odaklı bir yönetişim modeli olarak ele alıyoruz. Kurumsal kapasitemizi bilimsel çevrelerle ve sivil toplumla işbirliği içinde sahaya taşıyarak uygulanabilir, sürdürülebilir ve kapsayıcı çözümlerle üretmeyi hedefliyoruz.
Gölyazı Roma'dan Osmanlı'ya, Hristiyanlıktan İslam'a, mitolojik öykülerden gerçek hayat hikayelerine uzanan zengin bir anlatıya ev sahipliği yapıyor.
Bu topraklar sadece gezilecek değil, hissedilecek ve korunacak yerlerdir. Turizm doğru yönetilmediğinde kültürel erozyon, çevresel tahribat gibi sorunlara sebep olabiliyor. Gölyazı'yı yalnızca bir turizm rotası olarak değil, korunması, geliştirilmesi, daha derin ele alınması gereken bir değer olarak görüyoruz. Ve inanıyoruz ki Gölyazı'yı yaşatmak yalnızca gölü ve sokaklarıyla değil, hikayeleri, şarkıları, gelenekleri ve insanlarıyla mümkündür. Bu duygularla bir kez daha Çalıştay'ın düzenme, düzenlenmesinde emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyorum.
Gölyazı sadece bir yerleşim yeri değil, aynı zamanda dünya ölçeğinde öneme sahip bir sulak olan Uluabat Gölü'nün kalbinde yer almaktadır. Bu nedenle bu kadim coğrafyanın korunması ve gelecek nesillere sağlıklı bir şekilde aktarılması hepimizin ortak sorumluluğudur. Karacabey Belediyesi olarak bizler yalnızca kendi sınırlarımız içerisinde değil, tüm bölge genelindeki doğal mirasımın korunmasında ve sorumluluk üstleniyoruz.
Herkes Nilüfer'i e, kentin yeni yerleşim bölgesi olarak bilmektedir. Ancak gerek Aktopraklı Köyü gerek Gölyazı aslında Nilüfer'in binlerce yıllık mazisi olan bir yerleşim yeri olduğunu bizlere göstermektedir. Gölyazı bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kentsel arkeolojik sit alanı ilan edilmiştir. Gölyazı yaklaşık yirmi yıldır plansızdı. Geçmiş dönemlerde bu salondaki birçok kişi hatırlar, birçok çalıştay ve panel yapıldı. Ancak alınan kararlar maalesef unutuldu, havada kaldı. Biz bu çalıştayın sonuçlarının, e, takip edilip uygulanmasının da takip edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu kapsamda biz akademik odalar olarak rol, rol almaya hazırız.
Bursa bir sanayi kenti elbette, sürdürülebilir sanayi bir yana, bunun yanında aslında sanayi gibi çalışacak, bacasız sanayi dediğimiz turizmi ortaya çıkartacak adımlara ihtiyaç var dedik. Gölyazı tam da bu odaklardan bir tanesi. Hakikaten Bursa'yı e, kendi bütün değerleriyle tüm dünya platformuna taşıyacak çok özel bir bölge. Murat Başkanımın da bahsettiği gibi ekosistemiyle, canlısıyla, yaşayanıyla, doğal güzellikleriyle ayrı bir değer. Dolayısıyla canlandırıp tekrar ortaya çıkartmak ve Gölyazı için şehirler arası turizmi, ülkeler arası turizme getirecek kadar büyük bir değer çıkartmak ortaya çok kıymetli.
Bu çalışma iki gün sürüp bitecek bir çalışma değil, bir sürecin başlangıcı. Bu süreci yerel yönetim önderliğinde, her zaman doğrusu budur, sivil toplum katılımı ve akademik işbirliğiyle yapmak konusunda kararlıyız. Bütün bu belediyelerimiz birlikte hareket edecekler. Ancak öyle başarılı bir çalışmayı hayata geçireceğimizi umuyoruz. Sahip olduğumuz, hep birlikte sahip olduğumuz bu göl havzası yalnızca eşsiz doğal ve kültürel zenginliklerle korunması gereken bir ekosistem değildir. Aynı zamanda çok verimli bir örgütlenme ve kalkınma alanıdır. Amacımız bu çalıştaylarda böyle bir kalkınma projesini, sürdürülebilir kalkınma projesini ortaya koymaktadır.
Lanetlendiği için hızla bozulup Edria ayağı bulduk, aslan pençeli. Onun daha erken dönemdeki tiyatronun evresine ait olduğunu düşünüyoruz.
Hatta bugün gittiğimiz e, nekropol alanının göle bakan kısmı da
İlan, alanı ilan edildi. iki bin ikide ise ülkemizdeki üç yaşayan gölden biri olarak kabul edildi.
bu bölge özellikle su kuşlarının üreme alanı olduğu için e, çok dikkat etmek gerekiyor.
Manyas Gölü'ne çok yakın. Bu nedenle Manyas ve Uluabat arasında kuşlar beslenme ya da
Biz önce bir akademik çalışma yapalım ve buranın kentsel arkeolojik, arkeolojik site dönüşmesi için e, gerekli verilerimizi yüksek kurula sunalım.
Beyninin tamamen mermer plakalarla kaplı olduğunu düşünüyoruz ve küçük iki buluntu buna işaret.
Nilüfer ilçesinin yaklaşık olarak yüzde yirmisi on bin hektarı sanayileşmeye ve yerleşmeye
Durumundan bahsetmek istiyorum. beş bine yakın tescilli yapı. beş bine yakın. Hani bence İstanbul'dan sonra ya da, ya da şöyle diyelim, çok iddialı konuşmayalım. Türkiye'de ilk beşe girecek tescilli yapıya sahip bir kent.
iki üç bin yıl önce insanlar burada yaşamış. Niye gelmişler? Suya gelmişler.
Murat Bey, E, masalarda burada e, vekillerimizden yararlanarak karşılayalım.
Su olmazsa olmaz. Yalnız kanalizasyonları bir zahmet yapın.
Baştan beri.
Başkanım buradayız. Tamam.